Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Sağan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta, Minecraft P'de, yani P'de sizlere yürüyen merdiven nasıl yapılır? Aşırı çok özür dilerim. Saçma salak bir şey çıktı. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yanlış duymadınız, yürüyen merdiven yapacağız. Arkamda gördüğünüz yürüyen merdiven yaptım. Bugün de sizlere yapacağım arkadaşlar yürüyen merdiveni. Çok süper olacak, hem de çok basit olacak. Bunu market yaparken de kullanabilirsiniz büyük marketlerde veya başka bir yerlerde, mesela dağlara çıkmak istiyorsunuz. Ondan sonra dağlara, bayırlara çıkmak istiyorsunuz. Bu yöntemi kullanabilirsiniz. Şu an dayıyorum arkadaşlar. Şaka şaka yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlere bunu göstereceğim. Ve hemen size göstereyim nasıl olduğunu size göstereyim. Ve hemen kırşın. Arkadaşlar, yürüyen merdiven ağladı şu anda, beni niye bozdun diye za dedi. Ve arkadaşlar, başlayalım mı? Başlayalım tabii ki de. Şimdi bakın. Durun ya. Ne yaptım ben? Heh. Heh. Şöyle. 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 Evet arkadaşlar, bu gemilerden istediğiniz herhangi birisini alırsınız. Alabilirsiniz. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hangi renk yapacağım? Bunu yapacağım arkadaşlar. Böyle bot. Bunu böyle koyacaksın. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu hop, koyamadım. Bunu böyle. Bunu böyle. Ay. Birisi olmadı galiba. Evet, olmadı değil mi? Evet arkadaşlar, olmamıştı o. Şu. Şöyle. Şöyle. Şu, hop. Arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi teknik hatalar da çıkabiliyor. Hop. Hop. Olmadı. Arkadaşlar, böyle zorlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hop. Bu kadar yeter mi? Yetmez. Lan. Ve daha yaptırıyorum arkadaşlar, videonun uzun olması için. Yapma devam. Tamam arkadaşlar. Heh. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Ve gördüğünüz gibi yürüyen yaptık. Çok süper oldu. Ama küçük oldu. Siz daha büyüğünü yaparsınız diyemedim. Uyuz oldum. Board, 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 board. Böyle gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz teşekkür, dur, ne oluyor lan? İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle birçok video like butonuna basmayı. Arkadaşlar, daha böyle like butonuna basarsanız daha çok video gelir. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı. Aslında ben bunu aslında yapmazdım arkadaşlar. Bir filmde yapıldı arkadaşlar bu. Birisi bana yürüyen merdiven yap demiş. Ben de bilmiyorum. Bir deneyeyim bakalım nasıl olacak yürüyen merdivenler. Arkadaşlar, redstone'la denedim. Redstone'la olmadı. Ben de gemileri fark ettim. Gemilerde olur dedim ve oluyormuş. Hepinizi seviyorum ve bay bay.